Sarı Rumallıların laneti. Hindistan'ın tozlu yollarında yüzyıllar boyunca korkuyla fısıldanan bir isim vardı: Thuglar. Onlar sıradan bir haydut topluluğu değildi. Dost gibi yaklaşır, güven kazanır, sonra bir gece vakti boynunuza sarı bir bez dolanır ve ruhunuz tanrıçaları Kali'ye kurban edilirdi. Rivayete göre on dokuzuncu yüzyılın başlarında Bengal'e doğru yol alan bir subay, askerleriyle birlikte bir kasabada mola verir. Burada kibar, bilgili, güven veren bir yabancı ile tanıştırılır. Yol arkadaşlığı teklif edilir. Başta kuşkulu olsa da sohbetler ilerledikçe subayın içine şüphe yerine güven dolar. Beraber yola çıkarlar. Günler geçtikçe yabancı, bilgisiyle ve hoş sohbetiyle onların dostu olur. Akşam olur, kamp ateşi yakılır, kalabalık onları güler yüzle karşılar. Yemekler yenir, kahkahalar yükselir. Her şey huzurlu görünür. İşte o sırada yabancı yanındaki adamlara dönüp uğursuz cümleyi fısıldar. Tütünü getirin. Bir anda ortam değişir. İnsanlar kollarınızı, bacaklarınızı tutar. Boğucu adı verilen ustalar belindeki sarı rumalı çözer, boynunuza geçirir. Nefes kesilir, boğazınızda çelik gibi bir düğüm sıkılır. Hayat birkaç saniyede söner. Thuglar için bu cinayet sadece bir yağma değil, bir ibadetti. Onlara göre boğulan her insan, ölüm tanrıçası Kali'ye sunulan değerli bir kurbandı. Cesetler hemen gömülmez, tanrıçanın ruhu gelip sahip çıksın diye bekletilirdi. Toplu mezarlarda, kuyularda bulunan yüzlerce kafatası onların izini hala taşır. Araştırmalara göre bu tarikat, altı yüz yıl boyunca iki milyondan fazla insanı boğarak öldürdü. Bu korkunç düzen babadan oğula aktarıldı. Çocuklar küçük yaşta cinayetlere tanık olur, büyüyünce boğucu olurlardı. Dışarıdan bakıldığındaysa sıradan köylü, tacir, hatta köyün sözü geçen adamıydılar. Kadınlar bile kocalarının neyle meşgul olduğunu bilmezdi. Onlar yüzyıllarca cezasız kaldı. Halk tanrıçanın gazabından korktu, yetkililer göz yumdu. Ta ki İngiliz askerleri de ortadan kaybolmaya başlayana kadar. İngiliz yönetimi sonunda harekete geçti. Yüzbaşı Sleeman, Thuglar'ın gizini çözmekle görevlendirildi. Yıllarca süren takiplerle onların yöntemlerini öğrendi. Ajanlar yerleştirildi, birbirini ihbar eden üyeler yakalandı. En sonunda dört binden fazla Thug ele geçirildi. Yarısı idam edildi, kalanı sürgün edildi. altı yüz yıllık kanlı gelenek sona erdi.
Ama aralarında öyle biri vardı ki adı hala kan dondurur: Behram. Kendi ifadesine göre yüz yirmi beş tanıklara göre dokuz yüzden fazla insanı boğarak öldürmüştür. O yüzden tarihin en kanlı seri katillerinden biri olarak anıldı. Agori ve Kapalika gelenekleri. Agoriler, Hinduizmin Şaivite ekolleri içinden aşırı uçlara kayan, ölüm, mezarlıklar, yakılmış cesetlerin küllerinin kullanılması gibi ritüelleri olan keşiş gruplarıdır. Bazı ritüel uygulamaları ortak toplumda tabu sayılır. Kapalikalar, Orta Çağ'da kafatası taşıyıcılar olarak tanımlanan bir grup. Ceset küllerini kullanma, bazı transgresif, toplum kurallarını aşan ritüellerle anılır. Ama açıkça sistematik insan kurbanı ve suikast örgütü gibi kayıtları sınırlı ve çok kabul görmüş belgelerle desteklenmiş değil. Yerel ritüel suçlar, kara büyü inançları ve insan kurbanı vakaları. Örneğin Chhattisgarh bölgesinde yakın zamanda yedi yaşında bir kız çocuğunun ritüel kurban olduğu yönünde bir vaka ortaya çıkmış. Kerala gibi bazı eyaletlerde eski dönemlerde tanrıça tapınaklarında insan kurbanlarına dair yerel efsaneler anlatılıyor. Fakat Hindistan'ın vukuatları bununla da kalmamış, bu garip sapıklıkları bugüne kadar uygulamışlardır. İşte bazı detaylar. Hindistan'da yüzlerce yıldır süregelen bazı ezoterik ve tantrik gelenekler, çağdaş hukuk sistemine rağmen kimi bölgelerde şiddet içerikli, hatta cinayetle sonuçlanan uygulamalara zemin hazırlamaktadır. Özellikle kırsal alanlarda eğitimsizlik, batıl inançlar ve tanrısal güç vaadiyle yönlendirilen bireyler, kara büyü ya da ritüel kurban uygulamalarına başvurmaya devam etmektedir. Telangana eyaletinde iki bin yirmi iki yılında kırk beş yaşındaki bir kadının cesedi bir nehir kenarında tanrılara adanmış olduğu belirtilen bir ritüelin parçası olarak bulundu. Yerel polis olayın ardında zenginlik ve refah amacıyla yapılan bir tantrik ayin olduğunu açıkladı. Soruşturma sonunda bir tantrik büyücüyle birlikte toplam dört kişi gözaltına alındı. Hindistan'ın bazı eyaletleri bu tür uygulamaların önüne geçebilmek için özel yasalar çıkarmıştır. Özellikle Maharashtra ve Karnataka sihirli şifa, kara büyü, büyücü avı ve kurban ritüeli gibi pratikleri cezai suç haline getirmiştir. Ancak yasa olmasına rağmen uygulamadaki zorluklar nedeniyle bu tür suçlar hala kayda geçmeye devam etmektedir. Chhattisgarh eyaletinin Mungeli ilçesinde yedi yaşındaki Lali Goswami, akrabaları tarafından Jharan Puja adı verilen bir kara büyü ritüeli için kurban edildi. Ritüelin amacı, zenginlik getireceğine inanılan bir tanrıya adak sunmaktı. Lali'nin cesedi bir cenaze alanında bulundu ve D N A testleriyle kimliği doğrulandı. Olayla ilgili olarak beş kişi tutuklandı. on bir yaşındaki çocuğun okul başarısı için kurban edilmesi iki bin yirmi dört yılı. Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletinde on bir yaşındaki Kritart, okulun başarısını arttırmak amacıyla bir kara büyü ritüelinde kurban edildi. Okul sahibi Jasodan Singh ve oğlu Dinesh Bagel ile birlikte üç kişi tutuklandı. Ritüel, tinsel bir güç elde etmek amacıyla gerçekleştirildiği iddia edildi.
Hindistan'da çocuk kurbanı ritüelleri gibi olaylar resmi olarak yasa dışıdır ve modern Hindistan devleti tarafından kesin bir şekilde yasaklanmış ve cezalandırılan suçlardır. Ancak çok nadir de olsa bazı bölgelerde aşırı batıl inançlara sahip gruplar veya bireyler tarafından gizli ve yasa dışı şekilde gerçekleştirildiği öne sürülen vakalar zaman zaman haberlerde yer alır. Bunlar Hindistan kültürünü veya halkını genellemek için kullanılabilecek örnekler değildir ve toplumun büyük çoğunluğu tarafından şiddetle reddedilir. Peki bu tür ritüellerin tarihsel arka planı nedir? Hindistan'daki kurban ritüelleri çok eski zamanlara, Vedik döneme kadar uzanır. Bu dönemde kurban, yajna, tanrılara sunular yaparak kozmik düzeni sürdürmek amacıyla yapılan ritüellerdi. Hayvan kurbanı yaygındı ama çocuk kurbanı ana akım değildi. Kurbanlar genellikle Agni, ateş tanrısı aracılığıyla tanrılara sunulurdu. Zamanla özellikle Budizm ve Jainizmin etkisiyle şiddet içeren kurbanlar azaldı. Hindistan'da daha gizemli, halk arasında karanlık olarak bilinen bazı dini akımlar da vardır. Tantrik uygulamalar. Bazı uç gruplar ruhani güç kazanmak için şok edici ritüeller yaparlardı. Tarihsel olarak bazı tantrik grupların özellikle Shakti tapınması sırasında kan kurbanı, hatta insan kurbanı yaptığına dair iddialar vardır. Çocuk kurbanları gibi uygulamalar, bireysel trajedilerin ötesinde toplumun eğitimsizliğinin, hukukun eksikliklerinin, dini ve kültürel cehaletin birleşiminden doğan onur kırıcı ve insanlık dışı olaylardır. Bunlar kabul edilemez, durdurulmalıdır. Çocukların güvenlik, sağlık, eğitim hakları her koşulda korunmalıdır. Devlet kurumları, hukuk sistemi, toplumun tüm kesimleri bu konuda sorumluluk almalıdır. Kültür ve inanç değerleri, insan hayatının ve onurunun üstünde tutulamayacak kadar önemlidir.